Evet abiler ablalar, tekrardan bir tier list videosuna hoş geldiniz. Bugün Hot Wheels'ın en çok tutan serilerinden biri olan Boulevard'ın bu zamana kadar çıkmış olan tüm setlerini beraber konuşacağız. Şunu belirtmek istiyorum video başlamadan. Bu video sizin gidip hangi ürünü alacağınız hakkında bir tavsiye videosu asla değil. Bu sadece iki tane koleksiyonerin ürünler hakkında muhabbet etmesi, sizin de bunlardan bizi ya haklı ya haksız, sizin de bizimle beraber muhabbete dahil olmanız için yapılan bir içerik ona göre. Merhaba Zeynep.
Kesinlikle şey yoktur burada. Yönlendirme yoktur.
Yatırım tavsiyesi yok burada.
Yatırım.
Evet, başlayalım o zaman. Ekranda gördüğünüz gibi 5 tane kategoriye ayırıyor olacağız.
Başlayalım hocam.
En beğendiğimizden en az beğendiğimiz şeklinde. En az beğendiğimiz tabii ki jöle araba. En çok beğendiğimizi de
Oğlum listeyi ben şimdi görüyorum. Düğünüme götürürüm ne lan?
<laughs> götürürsün abi. O Smokey'nin cebinde durur o yani. Problem olmaz orada.
He.
Tabii ki gelin ne derse o olur da yine de. Belki düğündeki tek karar verebileceğin şey o olabilir yani.
<laughs>
<laughs> Başlayalım o zaman. Evet, şimdi şeyle başlayacağız. Bizim şu an bildiğimiz birden başlayıp sonsuza kadar devam etme olasılığı olan Boulevard setlerinden önce Hot Wheels 2011-2012 yılında yine Boulevard isminde premium setleri çıkarıyordu. Fakat bu şekilde numaralı değillerdi. Onların set set fotoğrafını bulamadım ama 2011 yılında olan bir 30'lu set var. Onun fotoğrafını buldum. Yani şu anda da günümüzde Hot Wheels Amerika'da falan çıkartıyor. Her sene bitiminde o sene çıkmış tüm Boulevard arabalarını tek sete koyup onu da satışa koyuyorlar. O şekilde oluşturulmuş bir set. Ne düşünüyorsun?
Abi ben klasik araba hayranı olduğum için özellikle orada Hudson Hornet yani selam çakıyor gerçekten.
Evet, gerçekten iyi. Severiz.
Bir de bu setteki bir tane araba bende var abi bak.
Nasıl yani? Çok iyi olay.
Abi yani şu an benim için manevi değeri çok yüksek oldu bu setin gerçekten.
<laughs> Sette devam et.
Ama yani iyi derim ben bunun için. Yani çünkü bilemedim ya.
Ya Amerikan araba ağırlığında zaten Hot Wheels günümüzde Japon ve Avrupalılara çok kaymış olsa da geçmişte hani Amerika'da kurulmuş bir şirket ve geçmişte de Amerika'nın arabaları çok popülerdi.
Aynen.
Hala da popüler. O zaman daha çok Amerikan arabası koyuyorlardı, üretiyorlardı yani. Bu da onun bir göstergesi az çok.
Bir tane Civic koymuşlar abi, bir tane.
Bir Porsche'miz var işte, bir Civic var. <laughs> Yeter, daha ne yapacaksın? Bence de iyi, iyi, iyi.
Allah razı olsun. Ama o zamana göre gerçekten iyi, evet.
İyi. Ha bir de Volkswagen varmış. Volkswagen.
Volkswagen, Das Auto. Evet.
Bayerische, gördün mü onu? What does BMW mean diye bir şey Reels dolanıyor.
Ha ha. Bir kadın söylüyor değil mi?
Bayerische, devamını bilmiyorum. <laughs> Almanya'da yaşıyor. Bayerische Motorenwerke. Learn it. It's not BMW, it's BMW.
B, B.
Bayerische Motorenwerke. Learn it.
What, you don't like BMWs or something?
It's BMW, not BMW. Bayerische Motorenwerke.
Wait, what?
Bayerische Motorenwerke. Learn it.
Okey, tamam yeter. Bunu muhtemelen hepsini keseceğiz. <laughs> Okey. <laughs> Şimdi geldik.
Kızarttım bunu.
<laughs> Şimdi geldik hepimizin bildiği, birçoğumuzun sevdiği, birçoğumuzun bağımlısı olduğu ve her çıkan seti almak zorunda kaldığı, birden başlamış olan ve şu anda 130'a kadar gördüğümüz, yanlış hatırlamıyorsam, Boulevard setlerine 1'e Bone Shaker'ı koymuşlar bir numaraya. Yani Hot Wheels'ın en ikonik, fantastik araçlarından bir tanesi.
Aynen.
R33'ümüz var.
Yani gerçeğe de çevriliyor.
Yani tabii gerçeğe de üretildi. R33'ümüz var Nismo dekalli.
Çok sade. Sade. Yani.
Yani ben Magnus Walker 911'i temalı Samba Bas'a bayıldım.
Sade. Evet. Yani tam benlik değil ama.
Silverado'muz var 4x4. Camaro var.
Hı hı. Camaro hala üretiliyor sanırım.
İyi bence. Aynen. İyi bence.
Regular'da. İyi ya, iyi, iyi.
Diğerinden daha geriye aldım ama geldik. Koenigsegg.
Of.
Koenigsegg. Koenigsegg var. Popo Camaro 356 var. Chevy kamyon pickup gerçekten inanılmaz ama.
Onun arkasında sörf tahtası mı var?
Evet, o sörf tahtaları bir de çıkıyor abi. Bende bunun zamanında regular'ı vardı. Bordo.
Uf.
Ve regular'da bile zamanında o parçalar ayrı olup çıkıyordu yani. Şimdiki halimize bak. Ön tamponları şeye birleştiriyorlar, tabana birleştiriyorlar. Plastiği daha çok kullanıp metalden kaçmak için. Mattel Bey, ne hale geldiniz Mattel Bey?
Yapacak bir şey yok. Para yok abi, para yok.
Sorma, 35 dolar RLC'yi yapmayı biliyorlar.
<laughs> Oo, lütfen.
<laughs> Neyse. Al al al. Al. Ne yoksa iyi.
Av avlanır, avlanır. Av av av. Ben bu set hakkında yorum yapamıyorum ya. <laughs> Yani bir G kasa var.
Evet, G kasa var. Ford GT var. Ford GT'nin aslında jantlarında güzel detaylar var. Neon çizgiler var jantta minicik. Ama <laughs> yani.
Hotbar koymuşlar.
Pontiac GTO çok iyi bence. Bu setteki en iyi araba da.
Aynen, güzel duruyor. Basık.
Aynen. Ne yaparız bunu bilmiyorum ama.
Ya indirim de belki ya.
Aksini iddia edemeyeceğim. Geldik.
Oo, güzel set.
Alfa 33 Trueno çok iyi duruyor. Cool Kombi, Twin Mill yine Hot Wheels'ın ikonik fantastik araçlarından bir tanesi. Skyline C210.
Aynen. Alfa Romeo'nun rengi
Ben bu Skyline C210'u çok seviyorum. Bu livery ile değil. Yani bu livery ile bence çok hoş değil ama Skyline C210'u genel olarak çok seviyorum. Bir tane moru vardı Japan Historics'te zamanında, acayip dibim düşüyordu. Yoksa yeşil miydi lan?
tekerleri çok iyi duruyor.
Tekerleri güzel duruyor. Ne dersin?
210. Abi buna da iyi iyi diyebilirim.
İyinin sonuna atarım. İyinin sonuna atarım gibi ben.
Olur. İyi iyi derim yani buna da. 3 araba güzel burada.
Oo, şimdi Nova Gasser var.
Oo.
Cosmo Sport'u ben sevmiyorum. Sen seviyorsun.
Evet.
Buick Riviera var. Güzel. Drag Bus var. WRX gerçekten çok iyi. Bende var. Sonra bunu ikili sete de koydular.
Çok iyi duruyor.
Subaru ikili seti yapıp.
Bak, Box da çok güzel duruyor. Bak. Bak.
Hı?
Vera.
Aa, ay bu güzel duruyor. O yani ama indirimden çıkar mı yukarı?
Yok. Çıkmaz.
İndirimin başına gider gibi.
Ya tek araba için indirimden yukarı çıkartamam ya.
Yani indirimin şeyine gider gibi. Aa, bu jöle araba <laughs> bence bu set.
Aynen, aynen. Jöle araba. Drag Corvette'i var. Önü açık. Pontiac. Abi geç ya.
Jöle araba.
<laughs> Jöle araba geç abi.
Yani maalesef ki jöle araba. Hı. Custom Chevy Nova. Normalde Custom Chevy Nova baya güzel bir araba Hot Wheels'ın yaptı ama bu şekilde hiç beğenmedim. Beğenmiyorum yani.
Bence bunu sen eline alsan beğeneceğim bir araba. Bence.
Ya olabilir. Şu an kartonette ve şeyde güzel durmuyor.
Pontiac GTO yine karşımıza çıktı.
Böyle de çok iyi. DeLorean güzel.
Yine çok güzel duruyor.
Beetle çok iyi. Superbird çok iyi.
Superbird çok iyi.
Ben bunu avlarım hocam.
Hatta aramıştım.
Gerçekten güzel bir set.
Aradım aradım bulamadım Superbird'ü.
Beetle'ı mı Superbird'ü mü?
Bulsaydım onu alıp custom'ını yapıp arabalardaki kral yapacaktım. Krala selam.
Oo, A7 ne lan, Audi olduk O7.
Yani. Nasıl? Flame Out değil mi o?
Yok, O7 demeye çalışırken A7 dedim, Audi olduk orada.
He tamam.
Ben av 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 av.
Okey. Av av av.
Speed gibi havlamaya başladım. <laughs> Oo.
<laughs> Hocam.
Düğünüme götürür müyüm?
Bak düğünden bak ben düğüne ne götürürüm biliyor musun? Beşi de çok güzel araba olacak benim için.
Ya öyle olması lazım evet burada. Ya bu arada şey,
Ama bak avın üzerine bir tane daha şey olsaydı onu koyardım. Çünkü gerçekten süper bir set, tek bir tane araba bozuyor. O yüzden avın en önü.
bozan arabada hemfikiriz değil mi Beetle?
Evet, evet.
Sence pick-up mı? Okey tamam. Yani evet Civic çok iyi. Yani 4Runner'la benim bir alıp veremediğim yok. Uçmam üstüne ama çok popüler.
Van çok güzel duruyor.
Aynı zamanda zaten
Takla atan, Nürburgring'de takla atan araba <laughs> Mercedes.
yani şimdi bunu dedin ya, aşağıda diyecekler takla atan o değil, siyahlar takla atan falan diye yazacaklar altına bu arada.
Çok iyi. <laughs>
Neyse.
Yalnız bu Civic'e benzer bir tane custom yaptım. Onu da yukarıda, şurada bir yerlerde görürsünüz kart olarak. İzlemenizi tavsiye ederim.
Ama çok iyi oldu bu arada.
Bu ne? Bu ne? Bu.
Ya ben Samba Bass severim ama seti şey yapamayacağım yani.
Bak saygıdan atasım yok jöleye biliyor musun?
Savunamayacağım. Neye saygıdan?
Samba.
<laughs> Hayır bak. Şimdi şey Samba Bass bir defa gördük. Şeyi de gördük.
Evet.
Direkt Bass halini gördük. Samba Bass'ın normal versiyonu olarak bir defa gördük şimdiye kadar. Bir de minyatür versiyonunu gördük. 3 defa gördük. Bu setle beraber 5 oldu ve daha bitmedi. Daha göreceğiz.
O zaman güle güle.
Yani tek olayı o. Yani hani tam Boulevard seti eyvallah güzel Numaralı yaptım falan da en azından gerçi kaç tane premium kalıbı var ki Hot Wheels'ın, mecbur tekrar <laughs> tekrar verecekler elimize de.
Evet.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Ne boktan şeysin sen.
Ben jöleledim bunu. Öbürünün önüne koyarım ha.
Jölele jölele. At onu.
Bir jöle daha.
Abi yeter. Burada da mı?
Bir jöle daha.
Ah, kafayı yiyeceğim.
Ne oldu?
Defender.
<laughs> Ya bu güzel yine. Bende var bu mesela. Dur nerede? Bulabilir miyim? Monitörün arkasında şey, tüm evi üst kafama yıkasım yok da. Bu yani kırmızı beyaz tavan sen hala <laughs> Aa,
Ama bak mini pickup çok tatlı duruyor biliyor musun?
mini pickup çok tatlı ve o daha geçen ay ikili sette vardı. Türkiye'de de sattılar. Bir tane normal mini, yanında da bu mini pickup vardı.
Aa. Güzel duruyor.
Güzel.
Datsun da güzel duruyor aslında biliyor musun?
Bende bu Datsun var. <laughs> Nerede bilmiyorum. Var bir yerde ama.
Datsun'un tekerleri bende varlar.
Şey
Tamam.
Force Pop. Yani Lycan Hyperscope.
Yani hocam indirimde belki ya.
Ben oraya ya, gerçi mini güzel. Ya sette 3 araba var bende. Ama o şey dönemi tekrardan yeni koleksiyona başladığım için her gördüğüm premiumu böyle heyecanlanıp almaya çalıştığım bir dönem.
Aynen. Bu arada Lycan hakkında hiçbir yorum gelmedi ikimizden de şu an. <chuckles>
Ya araba gerçek değil ki abi.
Evet.
<laughs> Araba gerçek değil yani. <laughs> Lisans satmışlar millete, ortada araba.
Aa. Evet.
Ve yani zamanında dünyanın en popüler filmlerinden birinde kullanılacak kadar bile millete gerçek olduklarını inandırdı adamlar yani. Böyle bir saçmalık.
İndirimde belkinin en altına koyulur. Geldi.
Bunu indirimde belkinin sonuna.
Aynen. İndirimde belkinin sonuna. Supra, Mercedes 300 L.
Öf. Geldik yine Supra Mark 5'e. Mark 5'i hiç sevmiyorum. Hot Wheels'ın bu Pandem Body Kit'li versiyonunu daha da hiç sevmiyorum. Holden çok iyi ama. Holden çok iyi, turuncu olan. 155 çok iyi. Mercedes çok iyi. Ben avlarım bunu.
Avlanır. Avlanır bu araba. Araba ne lan? Set.
Ah şu Mercedes yok mu?
Bunun beyazı şimdi.
Beyazını da göreceğiz bir daha da.
Geçen. Aynen.
Siyah bir başka ya.
Boyarız. Sıkıntı yok.
<laughs> Şimdi kırmızısı da çıkacak bu sene. Kırmızısı da güzel duruyor. Şeyde, vagon setinde. Ne diyorsun?
Ford Escort.
Yani sadece Mercedes.
Runner.
Diğer hiçbiri benim gram umurumda değil.
Sadece Mercedes ya. İyi.
İyi, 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 iyi.
İyi. İyi. İyi. İyi. Bu ne lan?
Subaru Mustang Aerosculpt. Bak geri geldi Chevy Nova. Bu yeşil, yeşil güzel duruyor harbiden.
Dekalleri bir garip ya bu şeyin. Mustang'in.
Ya şu an premium dekalleri öyle abi. Yani çok dekalli olan bir arabada çok dikkatini çekiyor insanın da. Benek benek böyle pütürlü pütürlü gözüküyor.
Aynen aynen aynen. Benek benek oluyor.
Eğer hani az dekal olan bir arabada fark etmiyorsun da çok dekal olunca insan gerçekten sinirini bozuyor. O Mustang bende var bu arada Türkiye'de. Bu kadardı bu bilgi yani, bir şey yok. Yani indirimde belki Hatta jöleye bile gidebilir yani indirimde.
Aynen. İndirimde belki. İndirimde belkinin sonu.
Bu set benim tekrardan biriktirmeye başladıktan sonra <laughs> öyle yaptığım ilk setti, evet. Yani set olarak aldım.
Gerçekten vuruyorum yani şu an kart.
Bir daha konuş bakayım.
Ne? <laughs>
Ha, masaya vurunca senin mikrofon bir yalan oldu da.
Abi bu seti bana ver.
Düğünde mi götürüyorsun?
Bunu bana üzerime yap bu seti. <laughs> Keşke bulabilseydim Evo'yu.
Ben Subaru'yu.
Bulamadım. Pardon Subaru aynen. Evo değil.
Subaru güzel ya harbiden. Rengi de güzel. Av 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 av.
Av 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 av.
Av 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 av. Av.
Avın en üstü değil. Yok o kadar çıkmaz hocam. Hocam hocam dur hocam o kadar değil hocam.
Bir gerisini aldım. Bir gerisini aldım. Sakin ol. En üste koymayacaktım zaten. Elim kaydı. Elim sürçtü.
Ha. Elin sürüştü.
Uf.
Bu ne? Mazda görüyoruz burada bir.
Şimdi bence çok güzel bir set ama hiç tutmayacak bir set aynı zamanda.
Ford Escort RS. Chevy Impala. Ya Civic Type R'ı çok güzel.
Civic güzel. Sambabas'ın rengi gerçekten çok güzel. Ben Impala'yı da seviyorum. Miata da çok tatlı.
O tam polis arabası. İyi ya.
Ben iyi derim.
İyi. İyi denir buna. Of. İşte Evo geldi. Bu sefer Evo var bak.
O bu Evo çok iyi.
Abi ben bu setin bütün arabalarını çok beğendim ya.
Trueno var. C63 var. Cyclone Holden. Ben av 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 derim buna.
Avın 3'lü ikisinde kaldım biliyor musun?
Ya ortası. Ha?
Avda böyle 3'e mi koysak 2'ye mi koysak gibi düşünüyorum. Hatta ben bunu düğüne bile götürebilme seviyesine çıkabilecek seviyelerde düşünüyorum.
Diyorsun. Ya bir her şeye bakalım.
Aynen.
Olmadı tekrardan düğüne çıkardığımız şeyler olabilir.
Tamam.
Çünkü baksana hiçbiri düğüne gitmedi. O bak bu düğüne gider işte.
Aa.
Bu düğüne gider. 190E çok iyi.
Oğlum lan.
Ha?
Bunun şeyi var şimdi. <laughs> 500 sel miydi bu? Yok pardon 190E 190E.
190E.
Bunun şu an regular'ı var.
Hayır lan nerede var regular?
Regular bu. Şu an bunun regular'ı yok mu lan?
Yok bu sendeki zamak olan. Red Bull şey dekali yaptın.
Onun mu regular'ı çıktı?
Yok bu ondan.
Oğlum yeşil.
Bu ondan. Bu onun yeşili. Ben bunu düğüne gönderirim hocam.
Tamam. Ha, tamam.
Bu seti.
Okey. Abi bir şey diyemiyorum buna. Koy gitsin. Çok güzel bir set. Porsche'nin rengi çok güzel duruyor ya. Uf, Bumblebee.
İşte.
<laughs> Bu ne oğlum?
Abi jöle araba merhaba.
Ah, oğlum renkler de aynı biliyor musun?
<laughs> Aslında teknik olarak istenecek arabalar var
Nerede? Düşünüyorum ben yani
ama genel toplum tarafından, benim tarafımdan hiçbirini istemem mesela.
benlik de bir şey yok evet. İnsanlar Honda Accord'u mesela severler, isterler.
Yani Celica gider. Nissan Z'nin gideceğini zannetmiyorum.
Değil, aynen o da gider.
Ama 935 de gider.
Ama
Porsche şey sevdası milletteki. Geldik bu sete.
olabilir.
Aslında bu setlerden yani 2014 tier listinde bahsettik. Ama bak şimdi izle. Orada koyduğumuz yerlere koyamayacağız. Koymayacağız. Çünkü bu tier listler hani 5 dakika sonra yapsak tamamen farklı bir tablo ortaya çıkar. O yüzden zaten hani koleksiyon öznel bir şey.
Evet.
O an biz ne hissediyorsak o yarın yapsak mesela hani komple farklı bir görüntü ortaya çıkmaz da az çok değişebilir yani bunların sıralaması. Bir set iyi hani avavdan jöle arabaya gitmez hiçbir şey ama Avav'dan İYİ'ye gidebilir.
Değişir evet.
İYİ'den indirimde belkiye gidebilir. Yani bunlar bizim fikirlerimiz ve bu video bir podcast tadında, muhabbet sohbet anlamında yani. Bu videoda biz bir şey beğendik diye gidip alacaksanız zaten bence koleksiyonunu bırakmanız lazım.
Evet, kesinlikle bir yönlendirme yok arkadaşlar burada.
Koleksiyon öznel bir şey.
Kesinlikle.
Bir tık sinirimi dile getirdim çünkü videoların altına kara borsacılara yardımcı oluyor bu videolarınız falan demişler.
Abi bu değerli mi? Abi, abi. Abi değerli mi bu?
Hiçbir yani. İlginç geldi. Okey. Bu set.
Oo, raflar vanlarla dolu.
<laughs> İndirimde belki sonu bence abi.
Porsche'si var.
Ay başı yani, tepesi gibi. Sen iyi de misin?
Yani şeyi bulsaydım, S15'i bulsaydım alırdım.
Hı hı.
Bulamadım. <laughs> Ya fırsat geçti elime, almak istedim ama dedim ki silüet çıkacak şimdi. Silüette de hani R33, 34 var zaten dedim. Hani ikisi de birbirine çok benziyor. Dedim kalsın o zaman, almayayım falan. Ama hani gerçekte nasıldır, güzel duruyor mudur bilmiyorum. O yüzden indirimde belki alırım ya.
Bence durmuyor. Bence durmuyor. Ne dedin?
O zaman indirimde belki dedim ben.
İndir. Okey. Ben de aynı fikirdeyim. Supra'yı sevmiyorum.
Bu setin 3000 GT'si bende var.
Beğenmiyorum.
Rengi bok gibi.
3000 GT güzel. Hı? Countach güzel.
Abi rengi burada hiç gözüktüğü gibi değil gerçekten. Yani gösterebilir miyim şu an? Biraz zor gösteremem.
Burada rengi Photoshop gibi duruyor arabanın kendisi ama gerçekte güzel bir rengi olduğunu ben de biliyorum yani.
Yani abi çok koyu bir rengi var. O yüzden araba rengi çok koyu olduğu için boğulmuş araba rengi.
Öyle mi diyorsun?
Hiç ferah durmuyor renk.
İyi iyi.
Bu set iyi ya, iyi. Sade, düz tasarımlı değil. Neydi lan? Godzilla dekal.
Avlanır mı lan yoksa bu? Avın sonuna gitsin.
Abi avlanır ya. Çok da yok etmiyor.
Avın sonuna gitsin.
Bu setteki Lambo'nun muhabbetini biliyor musun?
100. araba olduğunu.
Aynen 100. araba kartonetinde arkasında da şey var. Havai fişek patlıyor. Oley 100. araba Lamborghini. Evet.
Evet. Güzel güzel olay ama <laughs> okey.
Bu kadar. Güzel olay.
Yani tekli olarak alan biri için bir şey ifade eder mi bu bilmiyorum. Belki hani 100 tanesini almışsan aa bak 100.ye gelmişim sonunda tebrik ettiler ben <laughs> diyebilirsin yani.
Yok. Hele kartoneti önemsemeyen biri asla.
Yani ama hani yapıyor Hot Wheels bunu. Bak mesela bu Supra'da birinin arabası olduğu için onun imzası var. Bunu çok görüyoruz.
İmzası var. Aynen aynen.
Aynen. Geldik bu sete. Bu seti sen sevmiyorsun.
Ben bu seti kaç defa rafta gördüm ama almadım.
Ben bu seti bayağı seviyorum.
Evet.
Sen hiç sevmiyorsun. O yüzden hani ben avlarım, sen jöle araba dersin. O yüzden indirimde belkinin başına ya da iyinin sonuna koymayı teklif ediyorum.
İndirimde belkinin başına koyarım.
Okey. Oğlum bu seti nasıl sevmezsin ya?
Abi bilmiyorum, hiç sevemiyorum ya.
Civic var, Tiffany Porsche var. Plymouth Savoy gerçekten çok güzel gerçekte görünce. Aldım mı dersen hayır.
Hepsini rafta inceledim ama yok. Yükselemedim ben.
Jöle arabanın en dibi. Bu set.
Bu sette Mazda var bende. Bunu Red Bull'la dekallemiş.
Mazda güzel. Integra'nın Kalıbı bir ilginç.
Güzel duruyor.
Ben Integra'yı çözemiyorum. İlk çıktığında ilk çıkan rengi beyazdı. Almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Ama sonra zamanla bir kalıbı garip gelmeye başladı. Can'da görmem lazım.
Aynen canlı görsek hani alınabilir.
Ama şeye koydum. Jöle arabaya koydum.
Ama yok yok yani yat aşağı.
Dün Allah yanlış set gitti düğünüme. O set de gider muhtemelen ama düğünüme.
Onu da götüreceksin zaten, evet.
O da gider muhtemelen düğünüme.
Abi ben bu setin Ford 32 gördüm. Şeyde geçen Elsiva'da denk geldim.
Hı hı.
Sadece Ford kalmış. Ama
Aynen ben de Almanya'dan kardeşime arada bir böyle sevkiyat haberi falan gelince LCY2'den diyorum bir git bak, git bir bak, git bir bak. Ama hep bu Ford 32'yi buluyoruz.
güzel yani. Bu sete bir şey söyleyemiyorum ya. Çok güzel bir set.
Ya hani 32 Ford ne kadar kötüyse diğerleri de o kadar iyi.
Aynen öyle. Şey yapmış yani, telafi etmiş diyebiliriz.
Bu set.
M5, Land Cruiser, Alfa Romeo, al.
Al, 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 al. Alfa Romeo çok iyi bence. Ay Alfa Romeo çok iyi değil. Lancia çok iyi. Alfa Romeo idare eder. Porsche güzel. M5 çok iyi.
Porsche gerçek bir araba.
Aynen.
Avın dördüncüsü denebilir.
Avın dördüncüsü bana okeydir.
Yes. Yeni yeni Avrupa'ya giren bir set sanırım bu da.
Avrupa'ya daha girmedi ama şeye hani Amerika'ya Çin'e yeni yeni geldi.
Ha doğru, pardon.
Chiron var. Chiron.
Chiron. Ben I don't like Chiron.
You don't like the Chiron?
But you like this Chiron.
I like the Chiron but
I don't know. Ama Datsun Wagon çok güzel duruyor be.
Datsun Wagon güzel de jantlarını bir şey yapamadım. Bence Mustang çok iyi duruyor.
Umurumda değil abi. Bak ben hiçbir zaman şey olarak bakamıyorum biliyor musun? Arabayı öyle alacağım ve araba öyle duracak olarak bakamadığım için
Hmm. Abi Premium'a en azından öyle bakman lazım.
alacağım.
Regular'a öyle bakmayacaksın da.
İlla açacağım altını, bir tekerini falan değiştireceğim.
Meyers Max'in tekeri güzel duruyor ama bak. Jantları çok hoşuma gitti Meyers Max'in.
Abi <laughs> ciddi misin?
Ya beyaz jant hastalığı var. Şey yapamıyorum.
Abi, <laughs> biri büyük biri küçük bir de ya.
Şey
Şaka mısın ya? Abi Porsche'si güzel ama bak Regular'da göre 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 artık midem bulandı kusacağım.
hastalık iş. İllallah ettik ya ama jantları çok iyi onun.
Jantları çok güzel duruyor. Biraz da uzun gibi duruyor böyle arkası sanki. Bilemedim.
Ducktail var zaten de.
Mustang'in renkleri gerçi iyi ya, iyi ya, iyi.
İyi, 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 iyi. İyi. <clears throat> Düğün.
Evet.
O Mercedes düğünde işte şu normalde çiçek ya da mendil bulunması gereken cebe çok yakışır öyle söyleyeyim sana. Smokey'nin cebine. Altezza da çok güzel.
Takı olarak taktım yani. <laughs> Şu an.
Altezza da çok güzel.
Damadın arkadaşından 1-200 tane Mercedes-Benz.
Maserati de güzel. Ford GT. Tacoma da güzel. Yani güzel set.
Çok iyi ya.
Bu şeyin önüne geçer mi öbür setlerden birinin?
Hepsinin önüne geçer. Hepsinin önüne geçer.
Evet.
Bir tane Çin, sadece Çin'de çıkmış bir tane set vardı. Bütün sevilen Boulevard'ların
Aa onu unuttuk bak aynen. Çin'de Amerika'ya da gitti o.
onun olduğu. He. Türkiye Avrupa'ya gelmedi sanırım.
Aynen gelmedi ama o bunların hepsini geçer miydi? Geçerdi muhtemelen.
Bu ikinci sırada olurdu onun yerine.
Aynen.
O birdi. O benim için best yani.
Ya tamam, onun ben ekrana fotoğrafını koydum zaten şimdi. Onu da en başa koymuşuz gibi şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz yani.
Aynen. Onu da düğüne koyduk yani şu an.
Ne düşünüyorsun abi?
Bence güzel oldu.
Ya güzel oldu ve şey hani
Çoğu arabada da zaten hani şey çok ayrılık yaşamadık. Atıyorum sen iyiye koymak istedin, ben jöle atmak istedim falan. Bir iki tane sette falan oldu. Çoğunda zaten aynı şeyleri, kararları verdik. Bence güzel oldu.
ya orası öyle, bir de şey hani Hızlı ve Öfkeli'de mesela çok net bir şekilde zamanla nasıl saçma sapan yerlere evrildiğini gördük. Burada başlangıçtan beri her sene her sene atıyorum indirimde belki de set vardı.
Her sene böyle düzene koyuyor.
İyi'de de Av'da da düğünüme de belki götürürümde de vardı. Yani ki son çıkan setlerle iyice mevzuyu çözmüş gibiler ve bu sene güzel araçlarda göreceğiz Boulevard'da. Bakalım Ferrari girecek mi Boulevard'da? Car Culture'da göreceğimiz kesin La Ferrari. Team Transport'ta göreceğimiz kesin 250 GTO ve Transporter'ı da gerçek lisanslı araba.
Ne diyorsun?
Aynen. Fiat markalı bir tır olacak. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bastım şu an. Bütün kart bilgilerimi veriyorum.
Ve 250 GTO gerçekten en ikonik, en hani Ferrari'lerden bir tanedir. O yüzden onu ben de dört gözle bekliyorum.
250. Onlar da çıksın, onları da alalım.
İnşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Bir beğeni, bir abonelik falan yani. Video izleyenlerin %95,5'u abone değil.
Evet.
Abonelerin de hiçbiri videoları izlemiyor. Böyle bir yani.
Evet, sizi polise şikayet edeceğiz.
Vallahi. Yapacak bir şey yok. Tekrar söylüyorum, bu video sizin herhangi bir şekilde gidip araba almanız için yapılan bir video değil. Bu video sohbet muhabbet için yapılan bir video. Lütfen. Ah, neyse.
Sakın arkadaşlar elimde şu var değerli mi diye yorumlara yazmayın, linçlerim. Yorumlara ben cevap vereceğim.
<laughs>
Bilginiz olsun. <laughs>
Okey. Haydi o zaman. Kapattım. Hadi bye.